Selamünaleyküm arkadaşlar. Mardin'den ve Batman'dan hediye kuşlar geldi. Dumanlı çift tepe erkek. Beyaz ön tepeyi bulduk, getirdiler. Bakın susami sinekli. Susami böyle. Üçü de oyun kuşu. Evet, efsane bomba dumanlı. Damızlık dişi. Uçurulabilir istesek uçurabiliriz. Evet kızım. Evet, efsane dumanlı erkek. Damızlık. Uçurulabilir istesek. Bir tane şekeri geldi. Annemin arkadaşına vermişler. O da bakamayız diye bize verdi. Burada da süper eşleşme mavi ve sarı. Burada yavrular. Dumanlı yavru. Dumanlı gel. Dumanlı yavru efsane. Oğlum kuşlar lan. Ah. Kuşlar mavi biraz hasta. Bu daha efsane. Ön tepe biraz hasta. Öksürüyor. Makine bir falan. Mama takviyesi yapacağız. Kuyrukları makasladım. Burada da efsane bir yavru. Ölme lan. Ölme. Yaşa. Dumanlıyla beyazın. Arkadaşlar. Şimdi eşleyeceğim kuşu göstereyim. Dumanlı ön tepe ayna kuyrukla Susami çift tepe dişi eşleyeceğim sineksi. Şu Susami sinekli ile dumanlı çift tepeyi eşleyeceğim. Ki çift tepe yavrular gelebilsin altlarına. Beyaz ön tepeyi deneyeceğiz. Efsane kobra susami. Şimdi biraz hava aldırıyorum arkadaşlar. Alıştırıyorum. Damızlık yapıyorum. Evet evet. Evet, beyazlar iyileşmiş ya. Damızlık beyaz erkek. Dişi beyaz da iyileşmiş de. Dişi beyazla daha kapamayacağım. Sarı şekerimiz burada. Kar çakmaklar yumurta peşinde. Şu mavileri de eş yaptım. Alanın eşi kayboldu. Kırmızı ala gitti. Mavi ala boşta. Mavi ala eş bulmayacağız. Uçuracağız. Şu takımı birbirine bir eşlese tamam. Ayrı çıkaracağız onları o zaman. Arkadaşlar Elif'li biraz şov yapsın. Dumanlı bir kanadı açık. Susamilerin değil. Diğer dumanlı erkeğin de bir kanadı açık. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum Arap'ımıza? Sabuni dişi. Sabunileri ben eş yaptım birbirine. Dumanlı şerefsiz eşliği bozuyor. Çamaşırdan mı şey yaptınız? Zayiat yok. Bakın dumanlı erkeğin yürüyüşüne bakın. Bizim defterin dumanlı gibi dişi gibi yürüyor. Yürü bakayım onu.
Evet, kağıt mavi yumurtadan kalktı, yumurta üstü. Bu da bizim anne beyazımız meşhur. Artık uçuyor. Bakın. Nudi erkeğimiz sıkıntılı hasta. Mavinin kanatlarını çektim. Geliyor, kanat yiyordu arkadaşlar. Videoya abone olun. Kanala abone olun arkadaşlar. Videoyu beğenin. Arkadaşlarınıza beğendirin. Abone oldurun. 1000 abonede çekiliş var. Bakın arkadaşlar, onlar belki de eş miydi bilmiyorum ki ya. Ötüyor ona. Yine dikkatimi çekti. Aslında hiç kapamasak da olur ama kapatsak biraz daha iyi olur. Kapatacağım. Yalnız dumanlı erkek oyunlu güzel. Ben dişileri bir tık daha beğendim ya renkten dolayı tepeden. Dumanlı ama oyun olarak kalite yani. Bunlar damızlık değil, uçum kuşu arkadaşlar. Devam ettirilebilecek kuşlar. Şu dumanlı, şu dumanlıya giderdi. Onlar da birbirine giderdi ama olmadı. Bu dumanlıyı ön tepeye ayna kuyruğu şuna vuracağım arkadaşlar. Şu ikisini de birbirine eş yapacağım çift tepeden. Bu da bir baştan kara mı ötüyor, kanarya mı ötüyor arkadaşlar. Aa işte çok güzel. Kadraja gelmiyor mu? Bakın uçuyor şu dalda. Hareket ediyor bakın. Arkadaşlar bugün cumartesi. Beyaz sen de mi dişsin lan? He? Beyaz erkek ön tepe ne yapıyorsun lan sen? Oğlum sen kostüm müsün, oyun musun lan? Ha? Uç bakayım. Arkadaşlar şimdi yeni kuşlar, onlarla uğraşmak istiyorum. Arap'a bir şey yapalım arkadaşlar. Arap'a bir kaldıralım. Arap. Arap sen fenasın oğlum be. Aslında Arap'ı alaya da vurabilirim de. Bizim Arap ön tepe dişi var, ona kitleyeceğim. Diğer erkek Arap'ımız öldü, damızlık. Şu şerefsiz Arap'a kitleyeceğim. Tamam, o dumanlar orada ya. Onlar Arap ona kitleyeceğiz. Bu maviler de böyle. Ala dişi eşi yok arkadaşlar. Ala dişi uçacak. 2024'te belki eş vururuz. Yavrusunu aldık. Sarılar orada. Aslında benim anne beyazı da şeker erkeği vurmak lazım da. Anne beyazı da uçuralım ya. Eğit gidi ya. Dumanlıya bak be. Maşallah be kızım o benim be. Nerede senin erkeğin? Nerede erkeğin? Tamam, çift tepe seviyoruz ama dumanlılar harbi kan. Şuna bakın arkadaşlar. Leylek gibi kuş ya. Leylek gibi ya. Ay maşallah. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Allah palet palet. Allah'a palet, billaha palet. Arkadaşlar şu dumanlı bizim defterin dumanlının yavrusu. Yani bu bizim defterin dumanlının yavrusu. Bak şu iki dumanlı eş bak, kanat çırpan. Yalnız dişiyi uçurmak istiyorum ama dişiyi de buraya bastıramayız herhalde ya. Baksanıza arkadaşlar kuşlara. Benim beyazın eşi. Biliyorsunuz arkadaşlar nişan öldü. Şu beyazımın kardeşi öldü. Erkek beyaz tek kaldı. Nudi'nin tek oğlu şu an elimizde. Bir tane de kızı var bir yerde verdiğimiz damızlık.
Arkadaşlar ballı, nar ekşili, tarçınlı su yaptım, karıştırdım. Kuşların sularına kışın veriyoruz. Bal, tarçın, nar ekşisi iyi geliyor nefes olayına. Bir de turşu tuzu, limon tuzu sularına sirke, sarımsak veriyoruz. Bir de suluktaki yosunu önlüyor, iç tarafını tertemiz tutuyor. Sarı kız. Anne. Beyaz ne yapıyorsun? Şu maviyle sarıyı eş yapıyoruz. Bir tane Nudi burada var, indirdik hasta. Yavru var burada. Araplardan da yavru. Arkadaşlar kuşlarımız güzel, hangisini azaltacağımızı bilmiyoruz. Hızlı maviyle sabunu yumurtlamış. Bu sefer yavrularını atmayacağım. Büyüsünler. Olmadı iki yavruyu da direkt büyütünce yeme vereceğim. Götüreceğim, satacağım. Belki oyun da yapabilir, bilmiyoruz. Sabunları birbirine ayırmamam lazım. Bu benim erkek sabuni. Gitmiş dişi sabunla dumanla kızışıyor arkadaşlar. Olur mu öyle şey ya? Bak eşi o sabuni. Ne güzel vurdum. Ön tepe dumanlıyı direkt bugün o yüzden susamiyle eşe kapatacağım. Sarım da biraz hasta şekeriyle çift tepenin yavrusu. Oğlum senin neyin var? Oğluma da bir damla damlatalım. Oo, Arap'ın kuyruğu bayağı gelmiş. Ama fake olayı var. Sularını değiştireceğim. Ben de be senden yavru almayalım. Seni uçuralım. Arkadaşlar. Bu benim beyaz. Zeyt kanat sesi gelmiş arkadaşlar. Öf, ne kanat sesi gelmiş be. Eyvah. Eyvah, eyvah. Arkadaşlar ben bir uçum videosu yapsam mı bugün bilmiyorum ki. Gelirler mi gelmezler mi? Arkadaşlar şu kadroyu bir havalandırayım ya. Dişi sabunu düşürmüş. Şu kadroyu bir havalandırayım. Bir de sizin gözünüzün önünde mi yapalım? Yalnız eşleri yapmam lazım. Geç bakayım. Sabunları ayırmamam lazım arkadaşlar. Sabuniler harbiden eş. Dumanlıyı dişi şeye vuracağız. Şu kadroyu bir kaldıralım. Keşke ucuna poşet bağlasaydık. Dişi sabuni de öyle hiç uçurmadık arkadaşlar. Az uçurduk yavruyken. Yatık yatık. Hepsi. Şimdi bugünlük videonun sonuna geldik. İkinci bir videoyu da evde atacağım. Beyaz muhabbet getirdik. Birisi yakalamış verdi bize.